Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hardcore'da kasıyoruz arkadaşlar. Artık e, ikinci kanalım çalındığı için birinci kanalımda bu videoyu çekeceğim. Zaten bu kanalı seviyordum. bin abonem var. bin abone için de sizlere çok teşekkür ederim. Bu abone benim hayalimdeki aboneydi. O zaman hızlıca başlayalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu arada Minecraft Hardcore serinde kasacağız. Biliyorsunuz en son bölümde şöyle eşyalarım vardı. Ama artık biraz daha kasacağız. Ve şunları bloğa çevireceğiz abi. Artık yeter. Envanterimde bir sürü yer kaplıyorsun seni. Adi şey. Bugün sizlerle birlikte e, yani <laughs> ama ben açıkladım bunu gerizekalı. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kanalı biraz daha iki bin abone yapalım. Şu anda bin beş, bin üç yüz üç aboneyiz. E, bu kanalı yükseltelim. Daha çok abone yapalım. E, eğer bu kanalı iki bin beş yüz abone yaparsak yepyeni sürprizlerle size geleceğim. Zaten bu video, böyle videolar izleniyor. Benim içeriklerim izleniyor. Eski kanalımda var, duruyor. Ee, onu da e, ismi de Ördek diye. Bu kanalın ismi de Ördek diye koyacağım zaten. <laughs> Aa, ya da koymayacağım. Eğer de güzel bir isim. Eğer de ben nasıl koydum derseniz, eskiden ben garip videolar atıyordum. Salak saçma yeşil ekran videoları. Veledim yani. Ee, ben de ismimi garip bir isim olsun dedim. Adal. Şey, ne adı? Adal'ı bu arada seviyorum. Hep izliyorum, bu yüzden Adal'ı. E, ismimi Eyerd koydum. Eğer de, Eyerd de iyi bir isim. Yani bana göre sevdim o ismi. E, ben de Eyerd koydum yani. Eyerd seviyorum nedense. Şimdi ben ne yapacaktım? E, kalkan vesaire yaptık. Oo, benim bayağı bir taşım var. Şimdi şöyle bir bakalım envanterimizde. Şunları bir bloğa çevirelim. Bir altmış dörtlük topladık. Hile gibi gözüküyor valla. Bak, hile değildir. Gerçekten hile değil bu arada. Biz neredeyse ne bileyim bayağı bir şekilde kastım. Ama yani bunlar asla hile değil. Hmm, sadece bir tanecik kızıl taş mı ya? Heh. Abi çok gıcık ediyor bunlar ya. Bir tane kızıl taşım yok. Kömürüm de bu arada bir altmış dörtlük neredeyse bir stek. İkinci steğe gelmişim. Ve bu seriyi uzatacağız. Bayağı bir uzatacağız. Ömrünü bir üç yıllık vesaire yapacağız. Gerçekten iyi bir seri olacak. Şimdi birazdan şimdi biraz dışarıya çıkalım. Açlığımızı doyurmadır. Crafting table alalım bir. Bu maden güzeldi ya. Ee, otistik bir maden yaptık. Buraya da artık arada sırada gireceğiz artık. Çünkü bu artık bizim madenimiz. Aa, aldım mı lan ben envanteri? Aynen almışım. Tatlış karakterimiz bu arada sevdiğim için. Adal'ı çok seviyorum. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Lan attım mı ben onu? Hep atıyorum zaten ki. Ne zaman? Ters yol mu gidiyorum? Ters yol mu gidiyorum? Oğlum burası ne? Garip bir yol yapmış.
Aa, oğlum neden ay gibi dondu o kadar? Çok fena dondu ama. Benim envanterimde ne var? Ee, taşlarımın... Ya hatta şunu kullanayım lan. Taş önemlidir. Ev yapacağız. Tamam abicim, şu anlık sağ elime seni çıkartayım bir. Zaten benim de ihtiyacım vardı bunlara. Ben hata mı yaptım acaba ya? Şuraya koyayım ben. Hatta sen direkt ben sağ elimden alayım. O zaten en üstte meşale varmış ya, ben gerizekalı mıyım? Oğlum aklıma geldi lan. Eskiden sa- sahte sahte Minecraft'lar oynardık. Ama o kadar sahte ki. Sahte olduğu çok belliydi. Sonra da gidiyorduk. Sahte olduğu o kadar çok belliydi ki. Yani birisi görse aa bu sahte der. Ama yani sahte değil. Yani sahte değil diyorum. O zamanlarda tabii birisini kandırma peşindeyim. Ee, geri zekalı gibi o sahte değil demişim. Ama sahte. Ben nasıl bir şey anlatıyorum oğlum? Bakın. Sonra ben oynuyorum bir gün. Yaratıcılığa girip netherite yapıyorum. <laughs> Allah kahretmesin. Rezil oluyoruz. Bu video bizim rezil videomuz. Bu arada çok fena acıkmışız. Sağ görebiliyor musunuz? Şurada o mouse yapışmış yerinde çıkıyor bakın şöyle. Bu arada ikinci yeni bilgisayar alacağım için bu oturumu buraya bağlayıp yeni videolar atmaya da devam edeceğim. Yani bu kanal hala gitmeyecek. Bu kanal tabii benim en sevdiğim kanalım olacak. Ee, ah, çok tatlı sesi. Ne? Abi bunlar bizim yemek kaynağımız. Ha, kurt var. Evet, al bakalım sizleri bolca burada da zaten var tavuk. Yani sizlerden öldürelim. Oo, yine mi maden bulduk lan biz? Evet, bulmuşuz. Ve şimdi pişirelim şu tavuk şeyleri, yoksa ben gebereceğim. Açlıktan gebereceğim. Evet. O sırada çiğ tavuk yiyen eleman. Ben iki bin yıldır çiğ tavuk yiyorum. Senin kadar yemek seçmediğim iyi tuvalet. Anneler gibi konuşuyor. Dur ben de o sırada etrafıma gezineyim. Belki bir inek falan bulurum. Ne gerek yok ki, biz, ben varım ya. Ben gerizekalıyım çünkü. Karakterimi demiyorum. Top, kend, toptan kendime diyorum. Karakterim çok da. Karakterime laf edeni. Tavuk arıyorum. Oğlum, burada bir sürü tavuk sesi var. Hangi tavuk? Ha da. Karnımızı doyurabiliriz çünkü yemek yemiyorum. Tabii. Chicken jockey. Ha tamam, al şunları da. Şimdi hızlıca birazcık şey arayalım. Bolca arayalım. Şimdi tavuk alacağız. Çünkü açlığımız her şeyden önemlidir. Ama bizim karakterimiz ölmesin. Aa, oğlum neden bu kadar çok dönüyor anlamıyorum ki ya. Ya Minecraft bir nokta yirmi bir nokta yirmide e, o kadar çok da olmuyor oğlum. yüz F P S alıyor. Sende ne oluyor burada? Vallahi abi sahte Minecraft'ın ta kendisini oynuyormuş gibi hissediyorum ya.
Nerede o? Evet, bu balta. Oğlum neden? Oha oha oha, on beş F P S nedir abi? F P S bu kadar mı? Donma. Tamam dur bir dakika, beş dakika etrafına bırakacağım. Neden oluyorsun sen böyle? Evet. Abi ben neden bunu almadım ki sahilime? Yoksa şimdi gebereceğim. Bak nedense hep eşya alırken donuyor. Dur bir dakika, bir ik-, ikinci kalkanımı da yapayım. Yedek kalkanı çok. Her zaman yedek kalkana saygı duymuşum. Bu arada uzun zaman bir maden sonucunda elmasları yaptım. Sizlere de bir sunucu açacağım. Sunucuda ama bok gibi şeyler yapacağım. Yapamayacağım yani daha doğrusu. Ben çünkü beceriksizim, yapamıyorum nedense. Ve yepyeni bir hayatta kalma serisi de açacağız. Burada unutmayın. Bu arada video çok uzun oldu galiba. Deli gibi de kastım. O zaman bugün videomuzda bu kadar olsun. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Tatlı katli.